Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve efdalus salatu ve etemmut teslimi ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. <clears throat> Mübarek Ramazan ayının en zirve tepesi olan Kadir Gecemiz cümlemize mübarek olsun muhterem kardeşlerim. Allahu Teala inşallah bu geceyi hakkıyla idrak edip, hakkıyla ibadetle, taatla, kullukla geçirip, bayrama inşallah afla, mağfiretle, sıhhatle, afiyetle ve sevdiklerimizle inşallah Rabbim cümlemize ulaşmayı nasip eylesin. Hakikaten bu gece çok büyük, mübarek bir gece. Hayrun min elfi şehr diyor Allahu Teala. Yani bin aydan daha hayırlı. Hesaba vurduğumuz zaman seksen üç yıldan daha hayırlı bir gün yani. seksen üç yaşayacağı hiç kimsenin elinde bir senedi bile olmayan bir zaman. Onun için bu geceyi çok iyi değerlendirelim. Camileri tıklım tıklım doldurup gücümüz yetebildiği kadarıyla gitmeden önce fakir fukarayı sevindirelim. Ee, insanlara iftar vermeye gayret edelim. Ee, insanlara sadaka vermeye, fakir fukaraya sadaka vermeye gayret edelim. Teravih namazını kıldıktan sonra illaki teheccüd namazını on iki rekat bugün de kılmaya gayret edelim muhterem kardeşlerim. Sonra cemaatle namaz kılıp ta ki güneş doğuncaya kadar, güneş doğup yirmi beş, yarım saat, yirmi beş dakika, yarım saat geçinceye kadar ibadetle, taatle camide eğleşin. Ondan sonra işrak namazı kılın, illaki öyle çıkın. Çünkü selamun hiye hatta matla'il fecr diyor Allahu Teala. Çünkü bu gecenin feyzi bereketi ta ki fecir doğana kadar yani. Onun için bu geceyi hakkıyla idrak edek. Bu gecede yapmamız gereken bol bol kaza namazları. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin Hazreti Ayşe annemiz sorduğu zaman ona öğrettiği duayı Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anna. Ya Rabbi sen affedicisin, affetmeyi seversen bizi de affeyle diye. Yani anne babamızı katalım, çoluğumuzu çocuğumuzu katalım, ümmeti Muhammed'i katıp o şekilde dua edelim ki kardeşlerim Allahu Teala bu geceyi hakkıyla idrak etmeyi cümlemize nasip eylesin. Ee, müsait olan kardeşlerimizi inşallah iftara bekleriz bu mübarek gecede. Beraberce iftar etmeyi, beraberce namaz kılıp hatim dualarını yapmayı inşallah cümle kardeşlerimizi, müsait olanları bekliyoruz. Tekrar geceniz mübarek olsun. Allahu Teala en önemlisi sıhhat, afiyet ve mağfiretle Rabbim inşallah bayrama ulaşmayı nasip eylesin. İnsanda sıhhat, afiyet olmazsa dünya kendinin olsa boş yani. Onun için Hazreti İbn Abbas da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ya Resulallah nasıl dua edeyim diye öğrettiği zaman, sorduğu zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan af ve afiyet iste diye üç sefer soru sormuş. Üçünde de af ve afiyet iste. İnsanda af olursa, Allahu Teala affederse, bir de insanda da afiyet olursa, sıhhat afiyet olursa, dünyanın en fakiri de olsa en zenginidir o kardeşlerim.
Tekrar gecemiz mübarek olsun. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affa anna. Ya Rab sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri de, anne babamız da, ümmet Muhammed'de, bütün kardeşlerimiz de Ya Rab sen affeyle inşallah. Tekrar geceniz mübarek olsun. Selamun Aleyküm.